Oyun arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evil Race Resident Evil oynuyoruz.
Sen bu musun?
Evet, ben buyum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel.
Ben kızım, bak gördün mü?
Saldıralım. Bu arada silahlarına dokunarak silahları değiştiriyorsun.
Ben zombi gibi yürümüyor muyum?
Gel.
Dur bir bak.
Allah.
Dur bana bak bir.
Ne oluyor? Bir şey gösteriyor da bize.
Adamı gördün mü cesedi?
Gördüm gördüm, hadi gidelim, kaç. Koş.
Burada bir daha var.
Onlar zombi, onlar zombi.
Lan zombi!
Sık onlara. Onlara sık sık sık.
Beni sıkıştırdın, nasıl sıkayım? Ananı zombi. Kız zombi bu.
Silah dokunma, silah dokunarak dokunma yerine.
El bombası attım.
Silah yerine dokunarak silahlarını değiştirebiliyorsun.
Tamam.
Hadi.
AKM aha tam da aradım.
Gelelim.
Hadi gel gidelim.
Buradan nasıl kaçacağız?
Beni takip et.
Koşma kısmına basınca koşuyorum. Ben koşacağım. Ben koşacağım.
Gel gel.
Önlerde zombi var.
Görüyorum.
Bu arada böyle şeylere basarak da koşabiliyoruz.
Geliyorlar. Geliyordu bile bomba soktum.
Gelme lan.
Bu zombi ne? Sana saldırıyor.
Saldırdı saldırmasına.
Aldık.
Aldık, hadi. Devam.
Bir dakika, bir dakika geçmiş. Bir dakika 13 saniye.
Mermi değiştir. Koş sadece koş.
Aa, yardım et.
Allah!
Çok kötüler.
Saldırıyorum, saldırıyorum. Allah, bunlar nasıl zombi? Takla takla.
Kaç kaç kaç.
Takla atsana, takla. Takla at.
Neyle takla atıyor?
Aşağıdaki koşma yerini görüyor musun?
Evet.
Orada yanında bir tane şey var, ona tıkla.
Tamam.
Gel devam etmeliyiz.
Hadi.
Olamaz, her yerdeler.
Bir şey olmaz.
Hı! Geri takla, geri takla.
Koş koş koş. Adamlar adam.
Hadi hadi hadi.
Bir zombi kaldı, o da level 1 zaten.
Oh, Allah.
Of, vurdu vurdu.
Çok kötü.
Hayır.
Tekme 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 at.
Tekme attım zaten.
Yerde hala sürünüyor ya. Lan ölsene.
Bir söyleyeceğim.
Lan ölsene, yerde sürünüyorsun.
Bir bana baksana. Ya ayağa kalktı ya.
Öldü. Size bakayım.
Bana bak bir.
Bakayım.
Nı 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 nı.
Hadi gel gidelim.
Nı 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 nı.
Kapılar açıldı ama kapıların arasından zombiler geliyor.
Level 1.
Saldırmamız gerek, hadi saldırmamız gerek.
Bu zombi ne? Geri takla. Bana beni kovalıyor zombi.
Allah! Burası zombi lan! Lan burası zombi! Kaç!
Gördün mü?
Çok hızlı koşuyor.
Gitti.
Öldü. Koş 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 koş.
Ya yine bu zombi geliyor ya. Oğlum hasta mısın ya?
Yine bu zombi bozuntusu.
Hasta mısın kardeşim, hasta mısın? Allah çok kötü geliyor.
Benim mermim kalmadı.
Benim pistolü çek.
Çektim zaten.
Hadi yürü gidelim.
Hadi takip ediyor musun beni?
Ben zaten
Ben zombi gibi yürüyorum, görüyor musun?
ısırılmışsın ısırılacağın kadar.
Mezar. Burası nasıl bir ev lan?
Burası ne bileyim ben.
Gene de eve giriyorum.
Eve gireceğiz.
Bu evden geldiler değil mi zombiler?
Oradaki koyunu görüyorum, orayı kır.
Kırdım.
Ben de kırdım. İlk görevimiz başarılı. O da 2'ye geçtik.
Reus.
Tam 56 şey canım kalmış. 0 tane elmas.
Benim 60 canım kalmış.
Oo 100 tane 1000 tane XP topladım.
Ben de 100 tane de elmas topladım.
Ben de aynısı. Devam edelim mi? Nasıl devam ediyoruz?
Bence bekleyeceğiz. Evet, bekledik.
Aa yeni silah kazandım.
Ben de. Ben back menüye gideceğim.
Tek.
Ben menü ekranına.
Tamam, menü ekranı.
Seni ben yine davet edeceğim de dur.
Tamam.
Karakter seçeceğim önce ben.
Ben de seçeyim. Bende yeni karakter var. Ben onu seçeyim mi? Yeni karakter var bende.
Yine mi?
Evet, yeni karakter var.
Ben bunu seçiyorum.
Ben de bunu seçiyorum.
Ne dedim?
Yeni silah kazandım.
Bana katıl şimdi.
Bekle, yeni silah alacağım. Aha bunu alacağım.
Bana katıl. Bana katıl bana.
Ha, neyse bana bırak.
Boş ver, bana katıl.
Neredesin?
Katıl bana. Ben birliyim.
En baştaki.
Evet bak be.
Girdim. Join game.
Başlatmadım daha.
Level 2'desin herhalde.
Evet. O başlatmadım ben daha.
Ben yanlışına girmişim.
Sen yanlış adama girdin.
Yanlışına girdim. Bir kişi daha mı oynuyor lan bunu?
Aynen silah oynamış. Alttaki benim.
Tamam, ben bunu seçiyorum. Tek next diyelim. Alttakine girdim.
Play dedim.
İki join game.
Play dedim ben.
Başlıyoruz. Hiperaktif.
Peki dur dur.
Heh, bir daha geldi.
Sen neredesin?
Bir dakika, ben neredeyim harbi?
Bende bir kişi var.
O ben değilimdir.
Bana katıl bana.
Oğlum ben bu başkasıyım ben.
Ya yanlışına girmişiz.
Sen neredesin?
Ben bu adamım.
Ya oğlum bir sürü kişi var. Level 2 veya level 3 yazmıyor.
Level 1'e gir. Şu adamını seç, hangi adamı?
Bu arada seçeceğim.
Next de.
Bir sürü kişi var.
Ortadakine gir.
Gireyim mi? Ha, bir sürü kişi oynuyor bu oyunu.
Çıldıracağım.
Oğlum kim oynuyor bu kadar oyunu? Canlı yayın falan da yapmıyorum. Bir kişi var ama farklı harita. Ay, aynı harita.
Ya.
Abi kim oynuyor başka bu haritaları?
Ortaya bak bir de, ortaya bak.
Abi o 4 kişi oldu.
Nasıl ya?
Bakayım hatta kaç kişi olmuşlar. Hatta iki kişi olmuşlar ama ikisi de level 1'de.
Şimdi hangisi? Ben level 2'deyim. Çıkıp ben bir tekrar gireyim mi?
Level gir. Alttaki çıktı ama.
Alttaki miydim şimdi ben? Ben kafayı yiyeceğim ya.
Vallahi kafayı yiyeceğiz.
Şöyle.
Create game.
Create game. Şimdi.
Level 2.
Play dedim. Al, biri geldiğinde oraya tıkla. Biri. Bak. Aha iki kişiyiz.
Nasıl iki kişiyiz?
Evet iki kişiyim.
Ha ben geldim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hadi başlayalım.
Beni bak dursana bir dur.
Durdum. Ben zombilerden korunma adam gibiyim.
Aynen gel hadi gel.
Gidelim hadi.
Zombileri gördün mü?
Lan ne oluyor?
Konuştuk adam.
Bunların hepsi level 2.
Aynen level 2. Çünkü level 2'deyiz. Level 1'de değiliz, 2'deyiz.
Kaç kere?
Geri takla. Sana geliyorlar.
Ben orada değilim ki lan.
Ne? Bırak bırak. Yerde sürünüyor ya.
Ah.
Geri takla.
Öldü.
Hadi gel.
Hadi koş.
Takip et. Çık.
Gel. Bu kapı kapalı.
Burada level 2 zombi var.
Lan siktir. Kafana kafana sıkıyorum.
Oo boss geldi. Önüne bak önüne.
Oha o ne lan?
Bırak lan beni.
O ne ya?
Gördün mü?
Abi elektrikli testerele. Lan gelme üzerime.
Tekmele.
Tekme yok bunda.
Kaç o zaman.
Kaç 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 kaç.
Arkanda arkanda.
Ha, şunu da öldür.
Bırak beni.
Şunu da öldür.
Bırak. Ay soktu bana. Soktu bana testereyi.
Sık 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 sık. Aha öldü.
Ben de olacağım fark ettin mi?
Öleceğim evet. Ama tekrar doğabilirim.
Mermi değiştir mermi.
O ne ya? Baltalı zombi ne ya? Baltalı zombi ne?
Baltalı mı geldi şimdi de?
Baltalı geldi. Oğlum bunlar zombi değil lan. Bunlar bildiğin adam.
Adam ama kanlı üstleri görmüyor musun?
Çekil.
Çok fazla var. Yerde sürünüyor zombi de. Görüyor musun?
Evet.
Vay gözüm. Al headshot.
Hadi, hadi kapı açıldı, gidelim. Gel, kapı açıldı. Allah.
Bence level 3'te bitirelim.
Allah. Bu kaç kişi oynuyor?
Bir şey diyeceğim. Kaç dakika oldu?
Bakayım. 8 dakika daha var.
Tamam bilmez ki.
Aa!
Level 5'te bitirelim.
Mermi bitti.
Hayır. Yere düştüm.
Sana yardım edeyim, ne istiyorsun?
Yere düştüm yere.
Gel o doğabiliyorsun en azından.
Hayır doğamadım ben şu an.
Bu da öldü. Tam dur, geliyorum sana.
Nasıl yardım edeceğim sana?
Sen devam edeceksin.
Bunu senin için yapacağım.
Zombi var, beni yemeye çalışıyor.
O ne ya? Geliyorum.
Bir zombi beni yemeye çalışıyor.
Kimse yok ki.
Bomba attım.
Kimse yok ki. Kimse yok.
Burada bir zombi var, beni yemeye çalışıyor.
Yo, sen hala yerde sıkıyorsun.
Geber.
Ben hayatta mıyım?
Evet.
Ben kimseyi görmüyorum.
Herhalde tam bu benim düşmanım artık. Elime sapıklık yapıyor bu.
Ne yapıyor ya elin o?
Elime çok kötü şeyler yapıyor bu.
Ama en azından burada değil.
Bunun ağzını gördün mü?
Görmedim.
Bak.
Ana o diskteki yaratık olmasın.
Çok kötü ama elime osuracak gibi hissediyorum. Elime çünkü yapıyor.
Ben çıkacağım buradan.
Elime osuracak gibi hissediyorum ben.
Burada kimse yok. Şaka mı abi? Kimse yok burada. Şaka mı ya? Şaka mı ya? Kimse yok burada. Şaka mı lan bu?
Galiba benim bununla yüzleşmem gerekiyor.
Bence de. Aha, coin'i buldum. Kırıyorum.
Kır.
Kırdım. Senin de kırman gerek. Ha, bitti oyun. Sana bir şey olsa da ben bitirdim.
72 canım kaldı.
66.
11 30 235
150 kazandım. 1500'e 1500'de yes, şey kazandım.
30 kazandım.
Level 3 oldum.
Ay replay level dedim ya.
Take mate.
Replay level dedim.
Back to menu. Back to menu dedim ben sadece tek tek bunu bulun diye biliyorum. Back to menu. Lan oğlum.
Biri daha katıldı bana, biliyor musun?
Ben katılmadım. Ben katılmıştım. Multiplayer'a girdim.
Benim 230 tane var. Ne açabilirim?
Benim 250 var.
Neyse. Ben yine karakterimde kalıyorum.
Çok az karakter var ya. Ben 500'e bu karakteri almayı istiyorum. Çünkü ben bu karakteri beğendim. Ben bununla oynayacağım.
Hadi next dedim.
Ben
Bak yeni çıkana gireceksin, tamam mı?
equip yapıyorum bunu. Bunu da buna equip yapıyorum. Tamam, artık benim shotgunlarım var.
Bak yeni çıkana gireceksin direkt, yeni çıkana. Ben daha yeni kuruyorum.
Tamam. Lan level 2'ye girdim.
Ya.
Girmeyeyim değil mi? Ben kurayım mı istersen?
Hayır, ben kuruyorum.
Level 4 kilitli. Ben level 3 kurabiliyorum.
Saklamak için bir yer bul diyor level 3'te. Saklamak için bir yer bul diyor.
Bizim saklanmamıza gerek yok ki, biz şey direkt dalıyoruz.
Evet.
Tekme tokat dalıyoruz.
Bunu yüz altına equip yapıyorum. Farklı silahlarda bu arada etkinleştirebiliyormuşuz. Hatta artı yazıyor ya. Farklı silahlarda etkinleştirebiliyorsun.
Next dedim. Ve ben cricket game dedim. Yeni çıkana gir direkt.
Tamam değil, hiç ona gireyim. Lan oğlum ya oğlum, mal mısın sen ya?
Bence burada videoyu keselim.
Evet.
Çünkü çok uzun sürdü.
Geldik sonunda, hadi gel.
Hey!
Gel gidelim hadi. Allah, level 3 zombiler.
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 Çünkü level 3'teyiz.
Bana tavşan geliyor. Yeni silahlar aldım bu arada. Yeni silahlar aldım.
Ben de yeni silah aldım. Görmüyor musun elimdekini?
Sık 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 sık. Sıkar sıkarsan.
74 vuruyorum. 74 vuruyorum. Bir de benim elimdeki taramalı.
64 63 falan vuruyorum.
79 vuruyorum. Bir de benim elimdeki taramalı.
Öl ya. Lan ölsene manyak, öl ya.
Öldü.
Ölmedi bende. Yeni silah çekiyorum. Yeni silah, yeni silah, yeni silah.
Aa, boss geldi.
Boss mu geldi?
Level 3 boss. Aa, geliyor.
Sana yaklaşmasına izin verme. Tamam. Bende pompalı var, pompalı.
Aldım.
Pompalı var. Allah! Al sana. 215 vuramıyorum ya abi, efsane bu.
Arkanda arkanda diyor.
Lan lan nere?
Şurada. Şurada arkamda diyor.
Al sana. Doğru, hadi kapı açıldı.
Hadi.
Level 3'te bitireceğiz dedik ya.
Level 5 dedim ben. Ben mi değilim?
Tamam, değiştireyim. Bu ne ya?
Çünkü bu beni yemeye çalıştı.
Abi bu ne?
Bak bu beni yemeye çalıştı.
Lan bu ne? Abi o ne ya?
Bu beni yemeye çalıştı yere düştüğümde.
Bu ne? Öldü.
Ben öldürdüm. Bu beni yere düştü.
Allah kahretsin. Al sana. Al sana. Al sana.
Al. Ben buraya bir bakmak istiyorum.
Ben mi değiştireceğim ben? Allah, yanlış yere tıkladık. Değiştir. Ördek geliyor arkandan. Bu kimin ördeği lan?
Bu kimin ördeği bu?
Benim ördeğim. Burada bir şey yok, hadi.
Şey yok.
Amma aldın ama söyleyeyim. Buradan gidiyoruz.
80 amma aldım ben.
Gidiyoruz hadi.
Ben de 80 mermi aldım.
Gidiyoruz. Ne oluyor abi ya?
Ben bunu canavar zannettim biliyor musun?
Onu mu?
Aynen.
Şimdi canavarlar geliyor. Al sana. Al. Dikkat et, geliyor. Geliyor. Geliyor.
Bacaklarından vur, yere düşer.
Ben bacaklarından vurmayacağım. Kellelerinden vuruyorum. Lan bu ne?
Ne?
Bu ne?
Ne ne?
Ay, görmüyor musun elindekini?
Nerede, hiçbir şey görmüyorum ben.
Oğlum buradaydı, burada, gelsene. Buradaydı ya.
Neydi o? Nasıl Bir şeydi.
Ya senin sana tecavüz ettiğim sen canavar yok mu?
Tövbeler. O mu?
Evet o. Bak şurada mermi var. Gel bu mermiyi al.
Ağzında şey olan değil mi?
Ağzında diken olan, sırtında böyle bıçak gibi bir şey olan. Bitirdik herhalde. Yok, bitirmedik. Gel buradan buradan.
Ya gel gel buradan, ben buldum.
Lan buradan lan. Bayağı yerde yaratıklar var.
Elimi osurdu o canavar.
Ben sıktım.
Ben buraya bakmak istiyorum.
Bak buradan gel.
Aa, mermi var burada, gel. Al.
Al sen al. İkimize de geliyor ya.
Ya geldi mi?
Geldi. A a a.
Ne var?
Gidiyorum.
Beni beklesene be.
Asiktir. Asiktir. Gelmeyin üzerime.
Testere geldi.
Testereye geldi, bak şurada tecavüz eden insan, bak şurada tecavüz var.
Tecavüz edici o.
Allah. Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor.
Tecavüz ediciyi öldürüyorum. Aa, beni çizdi.
Çizdi mi?
Çok fena çizdi hem de.
Canım azaldı.
Evet. Canımız eşit mi bu arada? Yok.
Hadi gel gidelim.
Bana baksana. Bak ben dünya koşusu yapıyorum bak.
Hadi.
Ölüm koşusu son sarı gidiyorum.
Gel hadi.
Ben yine takıldım.
Allah kahretsin.
Ya beni bekle birazcık. Ya birazcık
Oy bunlar nasıl zombi? Allah.
Beni bekle ya.
Bunlar nasıl zombi ya?
Lan bunlar bildiğin zombi değil. Bunlar kadın kadın zombi bunlar.
Kadın zombilerin kafasına sıkma. Tekme atıyor bir de.
Aynen. Bu da erkek zombi.
Bu zombiyi biliyoruz zaten. Selamünaleyküm polis zombi.
Bir şey söyleyeceğim, ben burada takılıyorum sürekli.
Hadi hadi. Gitmemiz gerek. Buraya akşam müzik eklerim.
Aha tamam, bitiriyoruz.
Bitiyoruz.
Kralım şimdi.
Hoca!
Hoca.
Burada bitti. Level 4'ü ben kurayım. Sen kuramıyorsun çünkü daha fazla, değil mi?
Evet. Canım 59.
60. 60.
0 75
18 damage taken 0.
200 verdi.
200 verdi. 2000 XP de verdi.
Level 3 oldu.
Ben level 3'üm. Yeni silah kazandık, shotgun. Play next level.
Aynen şaka.
Play next level'a geçtik.
Sıradaki harita
Oluşuyor şu anda.
30 oldu. 37, 40, 42, 45, 40, o 74, 88 kaldı. 100 oldu.
Benimki bitmedi.
Benimki bekleniyor.
Evet, bitti.
2 2.
İkisi de hazır diyor.
14, 13, 12.
Level 10, level 4 olmuşsun sen.
Evet, ne sandın?
Başlayalım hadi.
5, 4, 3, 2, 1.
Başlayalım hadi. Dostum nereye geldik?
Bilmiyorum. Hadi gel öldürelim.
Her yerde bir sürü zombi var. Bu
Kanalizasyona mı girdik? Biz metroya girmişiz herhalde.
Aynen metroya girdik.
Level 4 zombiler. Bunlar nasıl bir zombi lan? Tipleri kaymış bunların.
Tipi kaymış zombiler.
Kafaları nasıl? Kafalarından daha çok gidiyor. Pompalı mı çektin lan?
Evet, pompalı çektim. Kadın zombi.
Aa, kadın zombi.
Çok fena vuruyor ya. Pompalı çok fena vuruyor.
Bence bir taklatarak gidelim.
Bu ya. Bak mermi var şurada.
Alıyorum. Aldım.
Aldım aldım.
80 aldım.
40 vardı.
Seninki çünkü çok fazla vuruyor.
O ne ya?
Ne geldi yine?
Ya yine kadın zombisi.
Bacaklarından sık yere düşür.
Sıkıyorum ben.
Aa, dibine bomba soktum. Hayır. Lan sıkıştım.
Lan sıkıştık.
<laughs> Ya çekil.
Ya çekelim. Allah, o nasıl bir tip lan? Ya siktir git.
Ben taklacı geldim.
Gardımızı hiç düşürmeyelim Eymen. Kanalımızda gardımızı hiç düşürmeyelim.
Tamam.
Buradan geldiler zaten. Gel buradan.
Bir şey söyleyeceğim. Burada ben bir şeye bakacağım.
Ne bakacağım?
Buradan buradan.
Buradan mı?
Evet oradan. 120 amma buldum.
80 ammo. Ben taramamı çektim. Gel gidelim.
Hadi gel gidelim. <sighs> Ben ölüm koşusu yapıyorum.
Bura ne böyle?
Ne?
Gelsene buraya.
Çok kötü kokuyor. Senin ağzında maske var lan.
Level 4 zombiler. Aa!
Tara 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 tara.
Gelmeyin lan tecavüzcü zombiler.
Neredeler lan?
Oğlum arkandalar.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Ben görüyorum. Arkandalar. Neyse ben tarıyorum, bak sana saldırıyorlar, görmüyor musun?
Yo, benim hiç de canım gitmiyor.
Bak görmüyor musun orada?
Görüyorum da benim hiç canım gitmiyor.
Oradalar oradalar.
Ben tarıyorum, bana hiçbir şey yok.
Ya gel hadi gel şuraya.
Ben sadece bir zombi öldürdüm. Gerisini sana bıraktım. Ama senin şeyin oldum ben. Koruma.
Aa!
Aa, testere. Level 4 ama bu sefer. Tipine bomba soktuğumu görüyor musun? Aa, soktu bana testereyi.
Öldü.
Hadi gidelim. Hiç kimse yok zaten.
Lan var lan.
Nerede?
Oğlum önünde.
Yo.
Ya vurmuyor mu sana geri zekalı?
Aa, vurdu. Yere düşeceğim. Hayır, kaldır beni.
Nasıl kaldırayım lan seni?
Bir yanıma gel.
Geldim.
Şimdi. Şuna bas.
Olmuyor. Sen burada kalacaksın. Yapacak bir şey yok.
Ben sana tıklayayım.
Tıkla bana. Yok olmuyor. Sen burada kalacaksın. Bay bay.
Hayır. Beni burada bırakma.
Bu kaosu bitirip gideceğim. Ne yapacağım başka?
Hiç kimse olmayacaktır önünde.
Ananı sikeyim. Siktir git.
Hayır.
Anam! Testere geldi. Testere geldi. İki testere birden. Anam!
Takmat kaç, bir şey yap.
Kaçamıyorum. Aa! Aa! Ölmüş olsam bile seni tarayacağım.
Ölmezler. Şimdi.
Kaçamıyoruz da. El bombası atacağım oraya. Şimdi ayağa kalkmamızı bekleyeceğiz. Öldük zaten. Ayağa kalkamıyor muyuz?
Ben ayağa kalktım. Kalkamam.
Ah, kalkamıyorum. Muhtemelen öldüm.
E ne oldu şimdi kamera? Ya bence videonun sonuna gelelim.
Hayır. Baştan alacağım leveli. Leveli baştan alacağım. Video sonuna geleceğim. Sen çık çık.
Aa.
Leveli baştan alacağım. Videonun sonuna geleceğim. Bu ne saçmalık bir şey oldu ya.
İkimiz de yere düştük.
Shotgun alacağım ben bir. Shotgun. Shotgun niye yok? Shotgun. Ha, bu da shotgun. Ben buna shotgun'ı buna yanlış yaptım ya.
Ben nasıl aldım pompalıyı?
Sana ne ya?
400'e almış.
Almadım ki shotgun'ı. Bana hediye olarak verdiler.
Nasıl ya?
Hediye olarak verdiler.
Aşağı atmışsın.
Ben bunu equipment yapmak istiyorum buna. Tamam, shotgun'ı aldım ben.
Tamam hadi.
Bekle. Kuruyorum.
Kur.
Kuruyorum. Level 4 kurdum. Şu an kuruluyor. Yeni çıkana gir. Yeni çıkana.
Girdim.
Bunu şöyle yapacaksın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Daha fazla video için görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.